Gerekmez mi buyurularak suyun Allah'ın büyük bir nimet olduğu bizlere hatırlatılmakta ve haber verilmekte. Su sadece bireysel bir ihtiyaç değil, aynı zamanda toplumsal bir haktır. Her insanın, hatta bütün canlıların sağlıklı ve yeterli suya erişme hakkı vardır. Zira insanlar su ile hayatlarını sürdürür. Hayvanlar su ile can bulur. Tüketebileceği sınırsız bir kaynak asla değildir. Aynı zamanda su bizlere ilahi bir emanettir. Sadece bize değil, gelecek nesillere de ait olan bir nimettir. Bu sebeple suları dikkatli kullanmak, korumak, adilce paylaşmak hepimizin hem dini, hem insani, hem de vicdani bir sorumluluğudur. Suları ölçüsüzce harcamak ise yaratılmış her bir canlının hakkını ihlal etmektir, israftır, haramdır. Yüce Allah şöyle buyurur: وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmediğini ifade buyurur. Öyleyse su kullandığımız anlarda, örneğin el yıkarken, ağız temizliği yaparken, tıraş olurken ya da duş alırken ya da mutfaklarda sebze ve meyveleri yıkarken gereğinden fazlasıyla su tüketmek israftır. Parasını ben ödüyorum düşüncesiyle asla kimsenin fütursuzca, hesapsızca suyu kullanma gibi bir hakkı yoktur. Allah Resulü şöyle diyor. Abdest alan bir sahabeye, akan bir nehrin kenarında abdest aldığı esnada diyor ki, akan bir nehirden bile abdest alırken suyu gereksiz kullanarak israf etme diyor Allah Resulü. Su akıp gidiyor ama yine de Allah Resulü'nün uyarısı, akan bir nehir, akan bir dere olsa dahi abdest alırken bile diyor fazlasıyla kullanma. Uyarısını görüyoruz Peygamberimizde.
Öyleyse evlerde, parklarda, bahçelerde, tarlada, iş yerinde, okulda, resmi kurumlarda, nerede olursa olsun suyu gereksiz yere asla harcamamalı. Özellikle kullanılan umumi açık yerlerde suların daha çok insafsızca harcandığına şahitlik ederiz. Evinde davrandığı gibi asla topluma ait olan yerlerde davranılmadığına şahitlik ederiz. Lavaboya girip suyu açık bırakanlar, abdest alırken son demine kadar musluğu kıvıranlar, buna benzeyen daha niceleri. Gereğinden fazla yapılan, kullanılan sular israftır. İsraf da haram olduğunu aklımızdan çıkarmamak gerekir. Aynı zamanda insanların gayretiyle, çabalarıyla, maharetleriyle, becerileriyle elde edilecek bir nimet değildir su. Ona göre daha dikkatli, daha özenli olmamız gerekiyor. Öyle ki benim imkanım var, istediğim kadar suyu açarım diyemez bir kimse. Bu hakka sahip değildir. Çünkü o nimet asla parayla, pulla, altınla, gümüşle alınabilecek bir nimet değildir. Cenab-ı Hak şöyle diyor Kur'an'da. Peki söyleyin bakalım. Suyunuz çekilip kayboluverse size kim temiz bir su kaynağı getirebilir? Allah böyle soruyor bize. Kim getirebilir? Kimse. Allah'tan gayrı. Öyleyse su konusunda özellikle hassas olmamız gerekiyor. Hele büyükler küçüklere. Kuraklık ve çevre kirliliği, bilinçsiz tüketim sebebiyle su kaynakları her geçen gün biraz daha azalmakta. Bize düşen görev, toprağımızı işlerken suyun varlığına göre etrafı, ormanımızı, meralarımızı ağaçlandırırken bize su, yağmur yağmasına vesile olacak ağaçlarla donatmak bizim görevlerimiz arasında, sorumluluğumuz arasında yer alır.
Öyleyse Yüce Rabbimiz duamız olsun ki dağlarımıza, taşlarımıza, topraklarımıza, vadilerimize, göllerimize, nehirlerimize Rabbim rahmetini nail eylesin inşallah. Rabbim bizlere gökten rahmetini, yerden bereketini nasip eylesin inşallah. Rabbim bizlere, insanlara, hayvanlara, bitkilere, yeşilliklere suyunu, rahmetini indirerek onların hayat bulmasını, yaşantılarını idame ettirmelerini nasip eylesin. Allah Resulü'nün şöyle bir duası: bizi yediren, suya kandıran, bizim ihtiyaçlarımızı gideren, bizi barındıran Allah'a hamdü senalar olsun inşallah. Sözlerimi bitirirken sizlerden.